Afrin şehidi Ali Yılmaz'ın şehadetinin 7. yıl dönümü. Şehidimiz piyade uzman çavuş Ali Yılmaz ve geçmiş yılların Ocak ve Şubat aylarında şehit olan Ispartalı nice şehitlerimiz.
وسعها لها ما اكتسبت.
Isparta Garnizon Şehitliği'nde şehitlerimiz için program düzenlendi. Düzenlenen programa şehit aileleri ve gaziler, Isparta Valisi Abdullah Erin, Emniyet Müdürü Erdem Bildirici, İl Jandarma Komutan Vekili Kıdemli Albay Serkan Akbaba, Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı Ali Savcı, daire müdürleri, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşu yöneticileri katıldı. Programda şehitlerimiz için Mevlid-i Şerif okutuldu.
وأولئك هم المفلحون.
Dualar edildi.
Vesilesiyle hasıl olan ecir ve sevabı başta Peygamberimiz Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı canlarını din-ü devlet, mülkü millet ve aziz
Mevlid programının ardından Isparta Valisi Abdullah Erin şehit aileleriyle sohbet etti.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Şehit kabirlerini ziyaret eden Vali Erin, şehitlerimiz için dua etti.
Şerefli insanlar yani. Allah bizleri onlara.